Isparta Belediyesi yıllardır kaderine terk edilen Andık Deresi Bezirgan Şelalesi'ni şehre yeniden kazandırmak için yoğun bir çalışma yürütüyor. kırk bin metrekarelik alanda başlatılan çalışmalar tüm hızıyla devam ederken, vatandaşların şehirden uzak doğanın içerisinde rahat bir nefes alacağı bir alan oluşturuluyor. Andık Deresi Bezirgan Şelalesi bölgesinde yeniden düzenleme çalışmaları tüm hızıyla sürerken, şehrin cazibe merkezlerinden biri olan Kirazlıdere ile entegre edilmesi için de açılan yol asfaltlanıyor. Kirazlıdere'den Andık Deresi bölgesine inen yolda ilk olarak altyapı çalışması gerçekleştirildi. Bu çalışmanın ardından asfaltlama çalışmaları başladı. Asfaltlamanın tamamlanmasının ardından Kirazlıdere bölgesinde olduğu gibi renkli baskılı asfalt uygulaması yapılacak. Çalışmaların tamamlanmasıyla Kirazlıdere ile Andık Deresi Bezirgan Şelalesi bölgesi bu yolla birbirine entegre edilmiş olacak.